Kıymetli dinleyenlerimiz, Kuran Time Podcast yayınına hepiniz hoş geldiniz. Uzunca bir aranın ardından yeniden sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bugün Esat Bey ile birlikte kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yasin suresi üzerine yapmış olduğumuz programımıza. Ben bir koronavirüs hastalığı atlattım biliyorsunuz ailecek. Biraz belki klişe olacak, beylik, beylik bir laf olacak ama yani insanların mümkün olduğunca dikkat etmelerini rica edelim. Çünkü gerçekten çok zor oluyormuş. Kaldığımız yerden biz devam edelim. En son ellinci ayete kadar Yasin suresini açıklamalı mealini diyelim yapmıştık. Şimdi elli birinci ayetten devam edeceğiz. elli birinci ayetle elli dördüncü ayet arasında e, hemen hemen aynı konudan bahsediliyor. Onun için bu dört ayeti ben arka arkaya okumak istiyorum. Sonra e, elli birinci ayetten başlayarak açıklamasını yaparız inşallah. elli birinci ayet: Sura üflenmiştir. Artık onlar kabirlerinden kalkıp Rablerine doğru koşmaktadırlar. Derler ki, vay başımıza gelenler, bizi yattığımız yerden kim diriltip kaldırdı? Rahman'ın vaat ettiği işte bu. Peygamberler gerçekten doğru söylemişler. Olup biten yalnızca bir ses ama ardından onların tamamı birden toplanmış olarak işte huzurumuzdalar. Bugün hiç kimse en küçük bir haksızlığa uğratılmaz. Sadece yapıp ettiklerinizin karşılığını görürsünüz. Evet, bu ayet-i kerimelere baktığımız zaman öldükten sonra yeniden dirilme, ahiret hayatı, hesap gününden bahsediliyor. elli birinci ayeti ben tekrar okuyup sonra sözü size bırakacağım Esat Bey. Sura üflenmiştir. Artık onlar kabirlerinden kalkıp Rablerine doğru koşmaktadırlar. Bu ayet-i kerime ile ilgili ne söyleyebiliriz?
Evet abi, önce e, birkaç ayet önceye bakmakta fayda var bütünlüğü korumak adına. İşte insanlara hakkı hakikati anlatanlara karşı gerçeği kabullenmekte diretenler ne diyordu kırk sekizinci ayette? Eğer iddianızda doğruysanız bizi tehdit ettiğiniz bu kıyamet ne zaman diye soruyorlardı. Yani bunu da bilgi edinme amaçlı değil, bir çeşit tahkir ve aşağılama amaçlı soruyorlar. Hani ya kıyamet kıyamet deyip duruyorsun. Hani ne zaman? kırk dokuzuncu ayette de Cenab-ı Hak buyuruyor ki onların beklediği çekişip dururlarken kendilerini apansız ve kıskıvrak yakalayacak olan tek bir çığlıktır. O zaman bir vasiyet bile bulmaya imkanları olmayacak, ailelerine de dönemeyecek. <coughs> Yani ölümle, yani kişilerin, bireylerin kendi ölümleriyle ne kadar benziyor değil mi? Yani ölüm de ansızın geliyor öyle hiç hesapta kitapta yokken. Yani illaki her zaman birden bir trafik kazasında veya bir kafa travmasıyla birkaç saniye içinde ölüvermemiz gerekmiyor. Ama o sürece bir anda hiç hesapta kitapta yokken giriveriyorsun. Yani bir gün doktora gidiyorsun mesela, Allah muhafaza evlerden ırak, işte kansersin bir ayın kaldı diyorlar veya birdenbire bir kalp krizi geçirebiliyorsunuz veyahut işte Allah hastalara şifa versin bir anda virüse yakalanabiliyorsunuz ve muhtemelen sen de aklına gelmiştir ölüm meselesi. Bir anda o sürece giriliveriyor yani.
Evet.
Burada da işte bu bir çeşit kafirlerin veya inkarcıların meydan okumalarına karşı daha önceki ayetlerde muhtemelen sura birinci defa üflenme hadisesi anlatıldıktan sonra bundan sonra yani elli birinci ayetten sonra da sura ikinci defa üflemeyle başlayacak olan olaylar serisi tablolar halinde anlatılmaya başlanıyor. İşte elli birinci ayette sura üflenmiştir. Artık onlar kabirlerinden kalkıp Rablerine doğru koşmaktadırlar. Burada sur kelimesi önemli. Sur kelime olarak ses çıkaran eğri boynuz demek. Böyle bir çeşit savaş borusu gibi bir şey. Bazı Arapça uzmanlarına göre sur şekil demek olan suretin çoğulu anlamına da geliyor. Ama Kur'an'da daha çok üflemek demek olan nef kelimesiyle birlikte kullanılmış. Yani nefha kelimesine aşina olanlar bilirler. Nefha soluk demek, nefes demek. Nef de nefhanın fiil hali. Sur dediğim şeyin mahiyetini tam bilmiyoruz. Yani belli ki semavi ya da manevi bir cihaz, bir nesne ya da başka bir şey. İşte kimileri surun kristalden yapılmış bir boynuz olduğunu filan söylemiş. İşte etrafında bütün ruhların sayısı kadar delikler olduğundan filan bahsetmiş de meselemiz bu değil. Burada asıl önemli olan nefha meselesi. Yani önceki ayetlerde Cenab-ı Hak kendi varlığını, birliğini, kainata hakimiyetini, etrafımızdaki olayların rastgele olmadığını, hepsinin ilahi bir takdir ve hikmete bağlı olduğunu, hepsinin belli bir düzen içerisinde gerçekleştiğini anlatıyordu. İşte o ay, güneş, tabiat olayları vesaire, o gemilerin yüzdürülmesi gibi. Burada ise bütün bu düzenin, yani bireylerin bireysel düzeninin, toplumların toplumsal düzeninin, devletlerin devlet düzenlerinin, tabiatın tabiat düzeninin veya işte göklerin astronomik düzeninin, kısacası bir şeyi bilme imkanını bize sunan bütün bir varlık düzeninin tek bir nefhayla, yani tek bir sesle ya da tek bir üflemeyle bozulacağını söylüyor. Yani bütün o işleyişi elinde tutan zat yine tek bir nefha ile o işleyişi, o sistemi bozacak. İşte biz bu bozulmaya kıyamet diyoruz. Yani bazı hadislerde veya işareten birkaç ayette de sura birden fazla üfleneceği geçiyor. İlk üflemede bütün canlılar ya da yaratıklar sarsılıp kendinden geçecek, yani kıyamet kopmaya başlayacak. İkincisinde işte bütün varlık, alemi, kainat veya bütün dünya alt üst olacak ve tüm canlılar ölecek. Üçüncüsünde de tüm ölülerin ruhları bedenlerine iade edilecek ve yeniden diriliş gerçekleşecek. İşte yeni bir dünya, yeni bir varlık alanı, yeni bir memleket kurulmuş olacak. Ardından da işte hesap, kitap, mizan, sırat vesaire bunlar gerçekleşecek. Ya da benim de daha tutarlı bulduğum ve konu hakkındaki ayet ve hadislerin tamamından elde edilen şöyle bir görüş de var. Ahiret hayatı malumunuz işte kıyametin kopmasıyla başlıyor. Ve kıyamet dediğim şey bir süreç ve sura ilk üflemeyle başlayan büyük bir kozmik dönüşümü ifade eden bir süreç. Böylece ahiret hayatı başlamış oluyor. İkinci üflemede ise insanlar ve Cenab-ı Hakk'ın murad ettiği tüm canlılar yeniden dirilip ilahi huzura çıkmaya başlıyorlar. Şimdi bu iki olay...
Burada ben bir araya girsem, bu kozmu, kozmik dönüşüm dediniz.
Buyurun.
O kozmik dönüşümü bir, yani birkaç cümleyle de olsa birazcık daha açsanız mümkünse.
Yani şöyle, farklı kanunların hakim olduğu yeni bir dünya, yeni bir evren, bir çeşit boyut değişikliği gibi bir şey.
Evet.
Yani burada işte e, mevcut fizik, kimya, biyolojinin kanunlarıyla devam eden bir sistem var şu anda içinde yaşadığımız. İşte yer çekimi veya kütle çekim kanununa bağlı veya ne bileyim e, fa- farklı e, fizik yasalarına bağlı olarak içinde bulunduğumuz çeşitli özellikleri olan bir alemde yaşıyoruz. Fakat öldükten sonra veya kıyamet koptuktan sonra bu kanunların farklı bir şekilde işlediği farklı bir alemde yaşayacağız. Ko- kozmik dönüşüm dediğim şey bu.
Ya da belki bambaşka kanunlar yaratılmış olduğu.
Evet, evet.
Burada bu ıı, ayet-i kerimede onlar kabirlerinden kalkıp Rablerine doğru koşmaktadırlar diyor. Bu bahsettiğiniz e, dönüşümle bu koşma meselesini de hani birlikte değerlendirebiliriz diye düşünüyorum ben.
Evet.
Yani bu Rablere doğru koşmak meselesi herhalde kabirden koşup orada işte yüz metre ileride neyse bir kilometre ileride bir yerde Cenab-ı Hak var da ona doğru gitmek gibi bir şey değil. Yani bu Aşık Veysel'in
Ola da ola da bilir. Şimdi onunla ilgili bazı farklı ayetler de var. Şimdi bu e, Aşık Veysel dedin abi, orayı tamamla.
evet.
Devam edelim.
Aşık Veysel'in Uzun İnce Bir Yoldayım şiiri var.
Ha,
Uzun ince bir yoldayım gidiyorum gündüz gece. Oradaki gibi bir gidiş mi? Ee, yani bu sizin az önce bahsettiğiniz kozmik dönüşümle bu koşma meselesini, e, bu Aşık Veysel'in bahsettiği gitme gibi bir gidiş olması sanki daha muvafık görünüyor. Onu ifade edecektim.
anladım. Yani e, bunlar gayb alemine ait meseleler. İşte bu birinci ve ikinci sur mesele, ikinci sura üfleme, bu iki olay arasındaki süreçte yaşananlar veya yaşanacaklar ya da huzuru ilahiye çıkma ve sonrasıyla ilgili anlatılanlar gayb alemine ait meseleler.
Tabii ki.
Mahiyetleri bize tam olarak bildirilmedikçe bilmemiz mümkün değil. Bu konularda İmam Maturidi'nin sistemleştirdiği bir tavır var. Diyor ki işte sübutu kesin olan nasları zahiri yani sözlük anlamlarıyla kabul edip onların şekil ve mahiyetlerini tartışarak vakit geçirmemek lazım. Onların mesajlarını alıp gereğini yapmaya çalışmak en uygunu, bu kadar yani. Fakat bazı işaretlerin evinden bir şeyler söylenebilir. Bunlar da o tabloyu yani o alemi veyahut işte her şeyin bir sonu olduğunu devamlı akılda tutmak için yapılır. Ya da ise böyle kendi kitaplarını tahrif eden kavimler veya kişiler gibi e, kitabın anlamını ikinci planda bırakacak farklı tartışmalara girmemek lazım. Bir de şey var, hani Me'ariç Suresi kırk üçüncü ayette de benzer bir tablo sunuluyor. Bu kabirden kalkıp koşmayla ilgili kırk üçüncü ayet Me'ariç. Orada deniliyor ki işte o gün onlar bir hedefe ya da bir işaret taşına, dikili bir taşa çabucak varmak istercesine süratle kabirlerinden çıkarlar.
Bu ayette de Rablerine doğru akarcasına gitmektedirler ya da koşmaktadırlar. Hani böyle bazı apokaliptik filmlerde böyle sahneler görmüşsünüzdür. İnsan yığınları böyle bir ışık kaynağına doğru istemsizce, şuursuzca giderler böyle. Böyle bir sahne. Herkes nereye gideceğini belki içgüdüsel olarak biliyor yani. Bu kabirden çıkartılıp belli bir hedefe doğru yönlenme de farklı ayetlerde de var. Mesela Kariya dokuzuncu ayette işte o bilmez mi ki kabirlerde bulunanlar diriltilip dışarı atıldığı zaman deniliyor ve devamında da ve kalplerde gizlenenler ortaya konulduğu zaman böyle ayetler var. O kabirden çıkarılmak, belli bir yere doğru yönlendirilmek vesaire. Seyyid Kutup bu tip sahneler aslında çok güzel tasvir eder. Yani belki biraz Arapça bilmek lazım tam anlamak için ama öyle olmazsa olmaz da değil Arapça bilmek. Yani şart da değil. Hani bu ayetlerin edebi derinliğini anlamak isteyenler o Seyyid Kutup'un Kur'an'da Kıyamet Sahneleri diye bir kitabı var. Oraya müracaat edebilirler. Hani bunu ideolojik bir referans olarak söylemiyorum. Yani Seyyid Kutup kimilerine ideolojik bir isim gibi gelebilir. Hayır, adam sonuçta tefsir sahibi, Arapça uzmanı. Zaten ana dili Arapça. Yani Kur'an'la uğraşmış, çalışmış, üzerine çalışmalar yapmış bir Müslüman. Bu kitabı da ideolojik eserlerinden biri değil zaten. Rahatlıkla istifade edilebilir. Ayrıca her dediğini kabul etmeniz şart da değil okurken ama sonuçta ufuk açıcı bir özelliği var. Yani insanı o konuda tefekküre yönlendiren bir özelliği var. Yani tefekkürde düşünmek demek sonuçta. Size o kitapta sunulan şeyleri alternatifleriyle hatta zıtlarıyla da düşünebilirsiniz. Yeter ki zihinsel ve duygusal aşinalık daha da güçlensin. Mümkün olduğunca da devam etsin. Önemli olan bu. Yani önemli olan bu dünyanın, hayatlarımızın, işte ideallerimizin, dünyayla ilgili dertlerimizin ve bütün bir dünyanın bir sonu olduğunu mümkün olduğunca akılda tutmaya çalışmak. Bunu hafızalarımızda güçlendirmek.
Bir de burada bu bahsettiğiniz Arapça bilmeme dezavantajımız, hani Kur'an-ı Kerim tam anlamamıza mani oluyor. Evet, ama bunu aşa, yani Arapça bilmeden de dediğiniz gibi aşabilecek yöntemler var. Bunlardan bir tanesi belki de en bilinenlerinden biri de, yani bir tavsiye olarak söylemiş olayım ben de. E, farklı e, mealleri, otuz kadar meali bir arada veren siteler var mesela. Yani bu meallerin hepsini ayrı ayrı okuyup hepsine ayrı ayrı bakıldığı zaman hani o ayet-i kerimede ne anlatılmaya çalışıldığı daha net bir şekilde insanın aklına oturmuş oluyor.
Evet. Yabancı dili olanlar mutlaka yabancı dilde de okumalarını, anlamaya çalışmalarını tavsiye ederim. Çünkü kelimeler yani hakikaten sözlükte durduğu gibi durmuyor.
Mesela İngilizcesi olanların ayet-i kerimenin mealini İngilizce olarak da Arapçadan İngilizceye çevrilmiş haline de baksınlar diyorsunuz değil mi?
Evet.
Evet.
Aynen öyle.
Ee, elli birinci ayetle ilgili söyleyeceklerinizi tamamlamış mıydınız? Devam edecek misiniz?
Tamamladık diyebiliriz. Evet. elli ikiye geçebiliriz.
O zaman elli ikinci ayete geçelim. Derler ki vay başımıza gelenler, bizi yattığımız yerden kim diriltip kaldırdı? Rahman'ın vaat ettiği işte bu. Peygamberler gerçekten doğru söylemişler. Bu ayet-i kerime de Aslında epey geniş manası olan bir ayet-i kerime.
Yani Evet.
Ben kısa bir şey söyleyip sözü size bırakayım. Rahman'ın vaadi haktır. Cenab-ı Hakk'ın vaadini biz bu vaadin hak olduğunu mutlaka göreceğiz. Bunu belki ilmel yakin olarak fark edip bu dünyada Kur'an-ı Kerim'den, hadis-i şeriflerden bize rehberlik edebilecek işte büyük zatlardan öğreneceğiz ve öbür dünyaya belki bu manada avantajlı gidecek gitmiş olacağız. Ama ilmel yakin öğrenemesek bile öbür tarafa gittiğimizde önce aynel yakin göreceğiz. Sonra da cennette veya cehennemde hakkal yakin olarak bu meseleyi iliklerimize kadar hissetmiş olacağız. Dediğim gibi Rahman'ın vaadi haktır. Sadece bu vaadi değil, Kur'an-ı Kerim'de geçen birçok şey var. Ee, müjde manasında da, müminler için müjdeler manasında da ya da e, küfre düşenler için e, ya da kötü işler yapanlar için onların başlarına gelecek akıbeti haber veren Cenab-ı Hakk'ın söyledikleri de bunların tamamı hak ve biz bunların tamamının doğru olduğunu bizzat göreceğiz. Bunu ifade edip size devredeyim sözü. Siz ne söylemek istersiniz bu ayetle ilgili?
Evet. Kabirden kalkar kalkmaz ilk söylenecek sözler, vay başımıza gelenler, bizi yattığımız yerden kim diriltip kaldırdı? Rahman'ın vaat ettiği işte bu. Peygamberler gerçekten doğru söylemişler. Yani bir uykudan uyanma sahnesi gibi geliyor bana. Öyle mahur bir uyanma değil ama böyle iyi veya kötü ama etkili bir rüyadan uyanma gibi. O rüyanın etkisi altında uyanmışsınız gibi. Hani bu ayetten kabir hayatıyla ilgili bir şeyler anlamak, sezmek de mümkün. Kabir hayatındaki bilinç durumumuzla ilgili. Yani Hazreti Ali'ye atfedilen bir söz var ya, insanlar uykudadır, kabre girince uyanırlar diyor Hazreti Ali Efendimiz. Hani hadis diye de söylenir de hadis değil. İşte iman hakikatleri ya da yaratılışla ilgili hikmetleri, gerçekleri anlama, kavrama, hissetme adına kabir hayatı dünya hayatından çok daha etkili. Yani dünya hayatı kabir hayatına göre bir uyku gibi, işte e, derler ya, kabir azabı mahşerdeki dehşet veya cehennem azabına göre gece görülen kabuslar gibidir. E, ahiret hayatı da kabir hayatına göre daha gerçek. Yani kabir hayatı da mahşer meydanına veya ahiretin diğer safhalarına göre bir uyku gibi. İnsan ölünce gerçekten şuuru açılıyor demek ki. Yani madde veya ceset perdesi kalktığı için görüşümüz, kavrayışımız daha keskin, daha net olacak. Böyle saf bir bilinç durumuna geçer gibi bir şey olacağız galiba ve bize anlatılan hakikatlerle birebir karşılaşmış olacağız. Yani bu gerçeklere ya toslanmış olacağız Allah muhafaza ya da o gerçeklere kavuşmuş olacağız salim selamet içerisinde. Salim bir şekilde. İşte kabirlerimizden kalktığımız zaman da demek ki e, bilinç iade edilecek ya da daha da keskinleşmiş bir halde bize verilecek.
Veya zaten bizde olan bilinç daha keskin bir hale gelecek ve önceki hayatla şimdiki durum arasında ilişkiler kurulu, kuracağız, akıl yürütmeler yapacağız. O an için şimdiki durumun tam farkına varacağız. Herkes kendini ve başına ne gelebileceğini az çok bilecek, kestirecek yani. Kendi derdimize düşmeye başlayacağız. İşte anne, baba, eş, çoluk, çocuk, arkadaş, iş, güç, dost vesaire. Yani hepsi bir yere kadar değil mi bunların? Nefsi, nefsi demleri başlamış olacak. Bir de geçmişte hani böyle e, bu sözleri kafirlerin mi yoksa müminlerin mi söylediği tartışılmış. Hani bir Türkçe'ye çevrilince olumsuz bir anlamı var gibi geliyor insanlara. Hani vay başımıza gelenler, bizi kim kaldırdı? Rahman'ın vaat ettiği işte budur. Peygamberler gerçekten doğru söylemişler kısmında özellikle. Hani bazı alimler bu sözleri kafirlerin söylediğini düşünmüş. Kimileri kafirler böyle diyecek demiş. Kimileri de müminler böyle diyecek demiş. Ama bu net değil. Burada her iki kesim de olabilir, herhangi birisi de olabilir. Şahsen kabrinden kalkan, diriltilen herkesin böyle bir halete bürüneceğini düşünüyorum. Hani size işte
Abi bu haleti şöyle de bakabiliriz. Yani mesela üniversite sınavına gireceksin. Ne kadar düzgün çalışmış olursan ol, ne kadar üzerine düşeni yerine getirmiş olursan ol, sonuçta o sınava girdiğin anda bir endişen olur.
evet.
Acaba ne olacak?
Yani ora, evet, oranın stresi başkadır yani.
Acaba, çünkü çok önemli bir olay. Burada da yani sen hayatını çok düzgün bir biçimde, müthiş bir şekilde de geçirmiş olsan, Allah'ın isteklerini yerine getirerek de geçirmiş olsan bir endişen olur mutlaka o anki, o olayın e, tazikiyle vesaire. Bir de bir, bir görüş daha benim okuduğum kadarıyla var. Bu ilk iki cümleyi, yani vay başımıza gelenler bizi yattığımız yerden kim diriltip kaldırdı kısmını e, kafirler söylemiş. Sonraki Rahman'ın vaat ettiği işte bu peygamberler gerçekten doğru söyle, söylüyorlar, söylemişler kısmını da müminlerin söylediği ya da belki onlara hitaben söylediği gibi yorumlar da yapılmış. Bunu ben sadece nakletmiş olayım, ekstra böyle yorumlar da var diye.
Evet. Evet, yani şey gibi aslında işte sonuçta hani size sitayişle bahsedilen bir memleketi düşünün. İşte İstanbul'u hiç görmeyen veya Sankt Petersburg'u hiç görmeyen birisi var ve hakikaten dedikleri kadar güzel memleketmiş. Veyahut işte bu iş hakikaten zormuş denilen durumlarınızı düşünün, durumlarımızı düşünelim. Hani orada da böyle ilmel yakinden aynel yakine bir geçiş söz konusu. Teorik bilgisi pratikte yaşanmış bir bilgiye, bir tecrübeye dönüşüyor demek ki insanların. Bu öyle bir şey olsa gerek.
Bu ayet-i kerimeyi tamamladıysak öbür ayete geçiyorum. elli üçüncü ayet-i kerime. Olup biten yalnızca bir ses ama ardından onların tamamı birden toplanmış olarak işte huzurumuzdalar. Bu yalnızca bir ses olayını Yasin suresinde ikinci kez görüyoruz. Say, sayha kelimesi.
Evet.
Daha önce bir sayha ile yıkılıp giden kibirli bir kavimden bahsediliyordu.
Hı hı.
Allah'a şirk koşan, kendilerine gelen elçilere karşı kayıtsız kalan, hatta ve hatta onlara kötü davranan, onları ve onları destekleyenleri öldürmek isteyen ve bunu yapan bir kavimden bahsediliyordu.
Evet.
Geçmiş programlarda var, dinlemek isteyenler geçmiş programlara bakabilirler. Ee, ve o, o kavmin tek bir sesle yok olup gittiğinden bahsediyordu Cenab-ı Hak.
Evet.
Şimdi de
Sayhatan vahideten.
tek bir sesle yine, yani buradaki o tek sesin bir anda oluvermesi, aniden gerçekleşivermesi gibi bir mana katıyor. Bütün insanların e, tamamını Cenab-ı Hakk'ın huzuruna top, toplayacağından bahsediyor. Siz ne söylemek istersiniz bu ayet-i kerime ile ilgili?
Evet. Abi olup biten yalnızca bir ses meselesi kudret-i ilahiye hiçbir şeyin ağır gelmeyeceğine delalet olarak okunabilir malum. Yani onun kudretine aciz, dehalet etmediğinden hani onun kudreti aşamalı parçalı bir kudret değil, mutlak bir kudret. Bu nedenle onun için bir bahçeyi yaratmakla baharı yaratmak ya da baharı yaratmakla cenneti yaratmak zorluk veya kolaylık açısından değişen şeyler değil. Hepsi aynı. Yani baharı yaratmak da bir, cenneti yaratmak da bir. Burada da sadece bir ses, bir sayha ile kıyametin kopuvermesi, bütün sistemin çökmesi, o sistemi yaratmaktan daha zor bir şey değil. İşte bu sesten sonra onların tamamı, yani biz, hiçbirimiz hariç tutulmayacak şekilde onun huzurunda toplanacağız. Gelin bakalım diyecekler yani. Size şu kadar sermaye verdik. Atıyorum elli yıl, altmış yıl, yetmiş, seksen, doksan yıl ya da yirmi yıl ya da otuz yıl hiç fark etmez. Bir ömür sermayesi verdik, akıl verdik, fikir verdik, zihin verdik, duygular verdik, ruh verdik, eller, ayaklar, organlar verdik. Gençlik verdik, enerji verdik, bir yaşam verdik, işleyen bir vücut sistemi verdik, uyarıcılar gönderdik, rehberler gönderdik. Şunu yapın, bunu yapmayın dedik. Şimdi bunların hesabını verin bakalım. Burada muhtarun kelimesi huzurda toplanmak, toplandırılmak, huzurda toplanır hale getirilmek demek. İşte huzurumuzdalar buyruluyor ya. Bunları ifade ediyor yani. Bunun bu şekilde ifade edilmesi iradi değil, mecburi olduğunu gösterir demişler eskiler. Bunun ben anlamını kavrayamıyordum. Yani ister iradi, ister mecburi olsun. Yani ne anlamı var? İşte o az önce bahsedilen kabirlerinden çıkarılanlarla bir arada düşününce biraz anlaşılır oldu benim için. Onların o koşmaları iradi değil yani. Mecburi bir koşma. Böyle askerlik yapanlar bilirler. Eğitimlerde komutanlar bazen istikamet verir. İşte istikamet sağınız dağılın, marş marş denildiğinde bütün birlik, manga, tabur her neyse sağ tarafına doğru böyle koşar.
Bir de burada zaten bazı mealler de bu konu bu koş, koşma diye vermiyor.
İşte komutan gibi bir şey oluyor.
Akarlar diyor.
Evet.
Onların sizin bahsettiğiniz gibi iradesinin olmadan o hadisenin gerçekleştiği gibi meal veren de çok fazla müfessir olmuş.
Orada bir akış da söz konusu, doğrudur.
Yani akarak Allah'ın huzuruna doğru giderler yani gibi o, o manayı veren de çok fazla müfessir olmuş.
Evet.
Burada e, benim de belirtmek istediğim bir şey var. Bu konuda bu okumuş olduğumuz ayet-i kerime ile ilgili hani bazı farklı hadis-i şeriflere falan baktığımız zaman e, hani bir anda huzurumuzda toplanıverirler. İşte o olup biten yalnızca bir ses ama onların ardından tamamı birden toplanmış olarak işte huzurumuzdalar. E, yani bir çeviri hatası olabilir gibi duruyor. Yani o toplanma hadisesi e, anında gerçekleşecek gibi değil de diğer hadis-i şeriflere, ayet-i kerimelere falan baktığımızda sanki bir zaman alacak gibi, zaman alma ihtimali bulunuyor gibi. Bu zaman alma meselesi tabii Cenab-ı Hakk'ın nazarındaki e, zaman kavramıyla bizim zaman kavramımız çok farklı. E, yani ama belki bizim için e, saatler alacak, belki günler, belki yıllar, belki böyle dünya hayatı gibi bir zaman alacak bir meseleden bahsediyor olabiliriz o toplanma hadisesiyle ilgili de.
Evet. Ee, şefaati uzma <clears throat> diye bir kavram vardır. Hani en büyük şefaat. Böyle gene askerlik aklıma geliyor. Böyle kabul toplama merkezleri vardır askerlikte. O askerliğin belki de en sıkıcı, en zahmet verici zamandır. Yani ne kadar süreceğini bilmiyorsun, akıbetin ne olacağını bilmiyorsun, nereye git gönderileceğini bilmiyorsun. İşte böyle ihtiyaçların oluyor, her zaman karşılama imkanın yok. Canın bir şey çekiyor, gidip alamıyorsun. Böyle etrafında böyle tanımadığın insanlar. Sürekli bir bekleyiş halindesin yani. Bu bazen saatler sürer, bazen bir saat sürer, bazen altı saat sürer, bazen günlerce de sürdüğü olur. Yani oradaki beklemek bayağı bildiğin bir ölüm yani. Ya çok zahmetli bir şey yani. O altı saat bekleyeceğine altı saat koştursalar o kadar sıkıntı yapmaz yani insana. Bu şefaat-i uzma meselesinin bir yorumunda da şöyle bir şey görmüştüm. Şimdi tekrar araştırıp tasdikleme imkanım yok şu anda. Daha sonra bakılabilir. İşte insanlar mahşerde artık o kadar bezecekler ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gidecek, arşın önünde Cenab-ı Hakk'a secde edecek ve artık sorgu sualin başlamasını isteyecek. Yani o kadar bezdirici bir bekleyişten bahs- bahsediliyor veya o şekilde yorumlanıyor veya bunu muhtemelen bir rivayete de dayandırmışlardır. Hani oradaki bekleyiş, o toplanma anından sonraki bekleyiş hakikaten bayağı bezdirici bir durum olsa gerek.
O zaman bir ayet-i kerimeyle devam edelim. Bugün hiç kimse en küçük bir haksızlığa uğratılmaz. Sadece yapıp ettiklerinizin karşılığını görürsünüz.
Evet.
Kur'an-ı Kerim'de çok yerde Cenab-ı Hakk'ın mutlak adalet sahibi olduğundan bahsediliyor. Bu ayet-i kerime de bunu vurguluyor. Cenab-ı Hak bu dünyada yapılmış iyiliklerin de kötülüklerin de en ufak bir zerresinin dahi zayi olmayacağını söylüyor. Yani onların tamamının kayıtlı olacağını anlıyoruz. Yani herkese tam olarak işlediği vardır. Belki bağışlayıcılığı ile ekstradan lütuflar verir Cenab-ı Hak da ekstradan asla zulmetmez. Zaten yine bir başka ayet-i kerimede yapılan iyiliklerin on katı ile değerlendirileceği, kötülüklerin tek misliyle değerlendirileceğinden de bahsediyor. Bu ayet-i kerimede de o şekilde hiç kimsenin yapmadığı bir şeyle asla suçlanmayacağını görüyoruz.
Evet.
Siz ne söylemek istersiniz burada?
Evet, bu ayet çok rahatlatıcı bir şey aslında. Yani zulme uğramamaktan emin olma. Cezaya rıza önemli bir şey abi. Yani insan hata yapabilir, günah işleyebilir, suç da işleyebilir ve e, karşılığında verilecek cezaya da razı olur. Daha sonra pişmanlık duyar, şöyle olur, böyle olur ama verilecek cezanın haksız bir ceza olmadığını bilir en azından. Çünkü verilen cezanın haksız bir şekilde verildiğini bilmek o cezanın kendisinden çok daha ağır bir şey. Yani evet, cezaya rıza önemli bir şey. Cenab-ı Hakk'ın hakkımızdaki her türlü takdirine razıyız. Allah, Allah'tan razı olma duygumuzu, şuurumuzu, halimizi, tavrımızı güçlendirsin, sürekli kılsın. Allah'tan razı olmak çok önemli. Allah'ın bizden razı olmasının da en önemli vesilelerinden biri. Bu dünyada onun takdirine boyun eğdiğimiz gibi orada da eğeceğiz yani. Bu insanı rahatlatıyor. Rabbimin bana zulmetmeyeceğinden eminim. Velev ki cezalandırsa bile. Bu çok rahatlatıcı bir şey. Ancak devamı sadece yapıp ettiklerinizin karşılığını görürsünüz ibaresi evet korkutucu bir şey ama haksızlığa uğrama endişesi kadar korkutucu değil. Hani kurunun yanında yaş da yanar şeklindeki adaletsiz bir ilke orada geçerli değil. Ben e, bu hitabın bir kısmının müminlere, bir kısmının kafirlere olduğu yönünde bazı yorumlar var. Bu yorumlara katılmıyorum. Fahrettin Razi öyle yapmış mesela. Kimse haksızlığa uğratılmaz ifadesi müminler içindir. Yaptıklarınızın karşılığını görürsünüz ifadesi de kafirler içindir gibi bir şey demiş. Bu ayetin lafzından zorunlu olarak çıkarılacak objektif bir yorum değil. Kişisel bir yorum. yorum. Allah onu da bizi de affetsin. Hazret yanlış düşünmüş olsa gerek. Karşılık görme meselesi sadece kafirlere has bir şey değil veya karşılığı verilecek olan tek amel iman ya da inançsızlık meselesi de değil. Şimdi müminlerin ya da kendilerini mümin zannedenlerin, Müslümanların ya da kendilerine Müslüman diyenlerin ama bunu dedikten sonra her altı işleyenlerin de göreceği bir karşılık olsa gerektir, değil mi? Yani bizim kafir olarak gördüğümüz ama ailesine, toplumuna, insanlığa karşı bizden daha çok faydalı olmuş, hayrı dokunmuş insanların da olumlu manada görebilecekleri bir karşılık da olsa gerektir. Cenab-ı Hak adildir ve rahimdir.
Bunu bir ilke olarak böyle söyleyebiliriz. Bunda hiçbir sıkıntı yok ama spesifik olarak hani kimin ne tür bir karşılıkla karşılanacağını net bir şekilde söyleyemeyiz. Orası oranın meselesi. Orada belli olacak bir mesele. Ve bazı bakış açılarına göre de bu yönü itibariyle çok bir sürprizler diyarı gibi olacak belki de yani. Yani bundan sonra da kimin ne karşılık göreceği veya nasıl bir karşılık göreceği meselesine geçiş olarak da cennet ve cehennem ehlinin halinden bahsedilecek. Yani buradaki e, tüczevne kelimesindeki ceza kelimesi karşılık demek Arapçada. Hani o cezakallahu hayran ibaresine aşina olanlar bilirler. Allah sana hayırla ceza versin. Yani Allah seni hayırla cezalandırsın. Allah sana hayırla karşılık versin demek. Veyahut hani Türkçemize ceza olumsuz yaptırım, olumsuz müeyyide manasında geçmiş ama böyle nötr olarak şey demek. Salt karşılık vermek demek.
Bir iyilik yaptığında onun cezası da alacağın bir mükafat olabilir yani Arapçadaki bahsettiğimiz manayla zannediyorum.
Bu kadar.
Bu bahsettiğinizi açmak için şöyle bir şey söyleyeyim. Yani bir insanın yapmış olduğu hayırlı bir işin cezası, cezalandırılması, Arapçadaki manasıyla bakıyoruz, dilimize geçmiş şekliyle değil, bir mükafatlandırma da olabilir. Yani ceza bir mükafat da olabilir. Bu da herhalde daha rahat anlamamızı sağlayacaktır diyeyim.
Evet.
Böylelikle bugünkü programımızın sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki programda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Cennete gitmiş olan insanların durumlarından bahsedecek Cenab-ı Hak. Cennet tasvirleri yer alacak. Biraz bizim için ümit veren, keyif veren bir kısma geçmiş olacağız inşallah. Esat Bey çok teşekkürler. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hepinize çok teşekkür ediyoruz.